Ergün DİLER. Dijital Savaş. İçinden geçtiğimiz zaman dilimini anlamak pek kolay değil. Değişim tamamlandığında taşlar yerine oturacaktır. Ancak son yirmi yıla beş yüz yıllık değişim damga vurdu tanımı da abartılı değil. Hafızamızda yer tutan kavramlarla olan biteni anlamaya çalışmaktayız. Dünyanın nereye gittiğini, Türkiye'nin alacağı pozisyonları hep bir önceki bilgi deposundan aldığımız ödünç verilerle analiz etmeye gayret ediyoruz. Oysa yapılması gereken şu ana odaklanmak ve geleceği buradan okuyabilmek. Konu Big Tech. Yani en büyük teknoloji şirketleri. Başkan Trump'ın gitmesi, Biden'ın gelmesi çok şeyi değiştirecek. İki isim A B D'li olsa, iki isim başkan olsa da, iki isim seçilerek de gelse aralarında bambaşka bir çizgi var. Özellikle A B D'de Biden'ın seçilmesinden sonra yaşanan kongre baskını kırılmanın ne kadar büyük olduğunu ortaya koyuyordu. İleride bugün tarihin değiştiği an olarak konuşulacaktı. Trump A B D başkanıydı. Dünyanın en kudretli insanıydı ancak sosyal medyada kendisini takan yoktu. Başkan Trump'ın Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat ve Twitch dahil büyük sosyal medya platformlarında paylaşım yapması yasaklandı. Hatırlayın, YouTube bazı videoları yasakladı. Kanalının son şansı olduğunu söyledi. Uyardı. Unutmayın. Almanya Başbakanı Angela Merkel dahil birçok Avrupa ülkesi lideri bu adımı sorunlu gördüklerini ifade etti. İşin içine bir de pandemi girince çıta iyice yukarı çekildi. Büyük teknoloji şirketleri dünya liderlerinin paylaşımlarına karşı harekete geçmeye başladı. Facebook ve Twitter, Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro ve Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun Covid on dokuz ile ilgili paylaşımlarını yanlış bilgileri yaydıkları gerekçesiyle sildi. Aşıya kimse karşı çıkamazdı. Çıkanın hesabı anında silinirdi. Mesela Trump, siyahilerin hayatı değerlidir protestolarıyla ilgili yağma başlığında silahlar ateşlenir tweet'i atmıştı. Bu da bardağı taşırmış ve hesapların askıya alınması gündeme gelmişti. Örnek çoktu. Facebook, Uganda'yı radarına alıyor ve oradaki sakıncalı bulduğu bütün hesapları donduruyordu. Kimsenin hesap sorma şansı da, yetkisi de yoktu. Twitter zaten Trump'ı hiç rahat bırakmıyordu. Washington D C'deki şiddet eylemleri nedeniyle Trump'ın üç paylaşımını silmesi istendi. Silene kadar da hesabı paylaşıma kapattı. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey, A B D Başkanı Trump'ın seçimlere hile karıştırıldı demesine izin vermiyordu. Olacak iş değildi ancak oluyordu. Böyle yüzlerce örnek vardı. Bu iklimde cevap bekleyen iki soru vardı. Nasıl bir gelecek bizi bekliyor? Türkiye bunun neresinde olacak? İşte Trump'ın sesini kesen yeni Amerika, yeni dünya için bastırıyordu. Karşı çıkanlarsa gelen rüzgardan sesini duyuramıyordu.
Biden gelir gelmez ilk yaptığı iş Tayvan Başkanı Tsai Ing-wen'le çip endüstrisini kontrol altına almaktı. Daha önce yazdım. Tayvan'ın çip yıldızı T S M C şirketiydi. Diğer yıldızı da United Microelectronics Corporation'dı. Samsung, S K Hynix ve Micron gibi firmalar ürünlerini kendi fabrikalarında üretiyorlardı. Ancak asıl yatırım Intel'e yapılmaktaydı. Önümüzdeki dönem parlayacak şirket Intel olacaktı. Çipler, akıllı telefonlar, programlama cihazları, elektronik eşya, arabalar, baz istasyonları, oyun konsolları, P C'ler, tabletler, dijital elektronik aletler, dağıtıcı programlar ve askeri teknolojiler gibi pek çok sektörde kullanılıyordu. Ordular artık akıllı hale geliyordu. Uyduyla bağlantısı olmayan silah artık silah değildi. Mantar tabancası kadar önemi olmayacaktı. A B D'de de bir grup buna itiraz ediyordu. Çipin kardeşi Silikon Wafer'dı. Bu da Güney Kore'deydi. Seul'de Washington'a çok yakındı. Bir de büyük oyunculardan olan İngiliz şirketi A R M vardı. Onu da yeni devlerden A B D'li Nvidia kapıyordu. İngiltere ulusal güvenlik gerekçesiyle inceleme de başlatıyordu. Bu kadar önemliydi yani. Big Tech orduları, hayatı, ekonomiyi yani her şeyi değiştiriyordu. Buna direnenleri de sabırla tasfiye ediyordu. Trump gibi. Trump'ın devrilmesi, tasfiye edilmesi, gidilecek yeri göstermesi açısından önemliydi. A B D'deki değişimin dünyayı nasıl etkileyeceğinin işaretiydi. Derin Amerika nasıl nükleer silahlar üzerinden Sovyetleri dengenin diğer ucuna koyduysa, şimdi teknolojik olarak çağın ötesine geçirdiği Çin'i aynı adreste gösteriyordu. Türkiye yerini kesin olarak saptadıktan sonra geleceğe koşacaktı. Ya A B D ile ya Çin'le. Olacak olan budur. Türkiye internetle on iki Nisan bin dokuz yüz doksan üçte tanıştı. yirmi yedi yıl önce yani. Kripto para düzenlemesine bile itiraz C H P'den geldi. Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu ve dostları Trump'ı tasfiye eden rüzgarın içinde yer almaktalar. Bundan memnunlar. Ancak buradaki dijital değişim ve dijital sıçrama Erdoğan'la olacaktır. Türkiye dijital olarak konumunu bu dönemde belirleyecekti. Dostlar grubunun anlamadığı, gözden kaçırdığı bu sanırım. Not. Geçtiğimiz yüzyılda petrolü kontrol eden dünyayı kontrol etti. Şimdi ise petrolün yerini çip alacak.